Herkese yeni bir videodan merhabalar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber başlıktan da anlamış olduğunuz üzere cilt bakımı üzerine konuşacağız. Ben Instagram'da sizlere sorduğum videoda nelerden bahsetmemi istersiniz diye sizler de bana sordunuz. Mesela birkaç kişi siyah nokta, sivilce vesaire demiş. Kuru ciltler için peeling demişler. Bakın ben kuru ciltli değilim. O yüzden sizlere kuru ciltlere yani bir peeling önerisinde bulunurum. O da güzel olmaz. Cildiniz daha kötü olur. Bu sefer ben o riske gerçekten altına giremem. Göz çevresi için birkaç öneri isteyenler olmuş. Hani nemlendirme konusunda nemlendirici önerisi isteyenler olmuş. Dediğim gibi bunların hepsine tek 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 cevap vereceğim. Şimdi o zaman hemen videoya geçelim. Sizi daha fazla sıkmak istemiyorum. Şu şekilde bütün ürünlerimi getirdim ve daha bir sürü ürün var şu yan tarafta. Bunlar şu anda aktif olarak böyle kullandığım ürünler. Haftalık olarak neler yapıyorum, neler kullanıyorum bunlardan bahsedeceğim. Siyah nokta, akne ve sivilce için ne yapıyorsun? Bu soru gelmiş. Ben de siyah nokta düzenli cilt temizliği yaptığım için oluşmuyor. Sadece ciltte bir kir oluşuyor. Hani bu sarı sarı kirler oluyor ya. Onlar oluşuyor. Ben hayatım boyunca hiçbir zaman siyah nokta problemi yaşayan bir insan olmadım. Düzenli olarak cilt temizliği yapıyorsanız zaten bence siyah nokta oluşmaz. Oluşuyorsa da dönem dönem şey kullanıyorum. Bu burun bantlarını kullanıyorum. En iyisi hangisi diye soracak olursanız BİM'de satılan. Şu an elimde yok. Buraya ekran resmini koyarım. O marka. İşte Nivea'dır, odur budur, işte onların da kullandım. Fakat en çok memnun kaldım. Yani duştan sonra uyguladığım zaman en çok memnun kaldığım ürün o oldu. Böyle sıcak buharlı bir duş aldığınız zaman, daha sonra çıktıktan sonra onu uyguladığınız zaman burnunuza gerçekten bütün oradaki kiri, işte siyah noktayı vesaireyi alıyor. Mesela eşim de aynı şekilde cildini ne kadar temizlerse temizlesin, yani sürekli dışarıda çalıştığı için, hani sürekli dışarıdaki havaya maruz kaldığı için siyah nokta oluşuyordu. Ona da o şekilde hani uygulayarak burnundaki siyah noktaların %80'ini azalttık diyebiliriz. Yani burada sizin siyah noktalar için yapabileceğiniz yöntem burun bandı. Başka bir peeling, düzenli peeling yaparsanız da bir nevi etkisi olabilir diye düşünüyorum. Şimdi akne ve sivilce dediğimiz zaman bir kere bunun altındaki yatan sebepleri bilmeniz gerekiyor. Yani sizin cildinizde sivilce neden çıkıyor, akne neden çıkıyor? Bunlar ergenlikten dolayı mı oluyor yoksa başka bir hastalıktan dolayı mı oluyor? Çünkü benim mesela şu alnımda, yani şu alnın çevremde, özellikle şu çene çevremde Böyle minik minik sivilce diyemeyiz, akne de diyemem. Yani böyle bildiğiniz isilik gibi oluyor. Bunun nedeni de benim altta yatan hastalıklarım. Mesela bende tiroid rahatsızlığı var ve ayrıyetten bir de polikistik over rahatsızlığı var. Şimdi bunları bilenler vardır, bilmeyenler de vardır. Açıklamayacağım. Merak ediyorsanız kendiniz araştırıp bakabilirsiniz. Bunlar olduğu için ve polikistik over hastalarında genelde sivilce ve sivilce, akne gibi sorunlar yaşandığı için ben ona bağlıyorum. Ben gittiğim cildiye doktoru da cildin çok hassas ve o sebepten dolayı bu şekilde oluyor. Ona göre ürünler kullanman gerekiyor diyerek beni yönlendirmişti. Yani kısacası demem o ki ilk olarak doktora gidin, altındaki yatan sebepleri bir öğrenin. Ondan sonra cilt bakımınızı oluşturun. Kendiniz evde bir şekilde sivilceler için maskeler yapabilirsiniz, deneyebilirsiniz. Bunlar cildinize daha kötü reaksiyon gösterir ve cildinizi daha kötü bir hale sokabilir. Bunu göz ardı etmeyin ve o yüzden doktora mutlaka gidin. Ben ne kadar yorgun olursam olayım asla makyajla uyumuyorum. Çünkü makyajla ne zaman uyusam bir tane sivilceyle uyanıyorum. O yüzden ne olursa olsun mesela haftada 2 kez mutlaka yastık kılıfını değiştiriyorum. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor. Etmediğiniz zaman sivilce, akne vesaire hepsi geliyor. En çok kullandığım ve gerçekten çok çok memnun kaldığım bütün temizleme jellerini sizlere söyleyeceğim. Karma ve yağlıya dönük bir cildiniz varsa, böyle birazcık da kuru, hani aslında tam olarak karma bir cildiniz varsa, benimki karma bir cilt. Yani çoğu zaman bakıyorum çok kuru, çoğu zaman bakıyorum böyle çok yağlı, anlamıyorum. Hani nelere kullanacağımı şaşırıyorum. O yüzden dönem dönem birçok üründe değişiklik oluyor ve o anki cildimin ihtiyacına yönelik ürün kullanıyorum. Mesela Nivea'nın hemen şuraya ekran görüntüsü koyacağım. Bu temizleme jellerini çok seviyorum. Dediğim gibi dönem dönem pembesinde kullandığım oluyor. Dönem dönem mavisinde kullandığım oluyor. İndirimde hangisi varsa mutlaka gidip yedekleyip onu alıyorum. Himalaya markasının limon ve bal içerikli bir ürünü var. O da gerçekten çok güzel. Sivilce vesaire hiçbir şey yapmadı bende. Onu da çok seviyorum. Yine aynı şekilde şöyle elimde olan ve bunu bitirdim. İkincisini de aldım. Bu da Manuka ağacı yaprağı özlü temizleme jeli. Zaya'nın Manuka serisine bakabilirsiniz. Bunun toniğini kullananlar da çok memnun. Ben henüz toniğini almadım. Ama mutlaka bir tane daha bu üründen alıp toniğini de almayı düşünüyorum. Çünkü bu seriyi gerçekten çok sevdim. Ve görmüş olduğunuz gibi şu kadar falan kaldı. Neutrogena'nın bir serisinden bahsetmiştim Instagram'da. Bu yeni çıkan bir seri ve benim elime yaklaşık bir ay olmuş mudur bilmiyorum ama görmüş olduğunuz gibi bayağı kullanmışım. Yani şuraya gelmiş.
Bu da aynı şekilde buraya gelmiş. Geldiği günden beri bunu kullanıyorum, öyle söyleyeyim. Özellikle şu ürünü. Temizleme jeli olarak geçiyor. Ama mesela bakın bu da temizleme jeli ama arasında çok büyük fark var. Bu köpürmüyor, bu köpürüyor. <laughs> Arkasında işte şey diyor, pamuğa damlatın ve yüzünüzde makyajınızı çıkartsın diyor. Aslında ben öyle yapmıyorum. Çünkü o şekilde yaptığım zaman etkisini alamadım. Ve o şekilde uyguladığım zaman hiç memnun kalmadım. Bildiğiniz elime sıkıyorum ve böyle makyajımı güzelce ovalıyorum. Onu bu şekilde yumuşatıyorum ve gerçekten suya dayanıklı maskarayı bile çok rahat bir şekilde çıkartıyor. Bunu mutlaka denemenizi öneririm. Akne, sivilce vesaire yapmadı, zaten sivilceli ciltler için uygundur diye yazıyor. İçerisinde mineral yağ, silikon ve sülfat da içermiyormuş. La Roche-Posay'in ciltte kuruluk ve rahatsızlık karşıtı temizleyici bakım diyor. Yani bu da bir temizleme ürünü. Ben bunun bir tane daha böyle testeri vardı. Ben de onu kullanmıştım. Bunu henüz açmadım. Yedek olarak duruyor ama bunu da size göstermek istedim. Mesela dönem dönem benim şuralarımda bir böyle kızarıklık, kaşıntı olur. Özellikle kuruluk olur. Mesela o dönem kullanmıştım ben bunu. Gerçekten cildimi inanılmaz rahatlattı. Böyle o kaşıntı gitti. Yani o kızarıklık gitti. Yani ciltte böyle kaşıntı, kızarıklık varsa çok çok iyi gelen bir ürün. Özellikle egzama probleminiz varsa bence bunu kullanabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi o ciltteki kaşıntıyı, kızarıklığı çok güzel alıyor ve çok rahatlatıyor cildi. Foreo ürünlerinden memnun muyum? İşte gerçekten parasını hak ediyor mu? Gerçekten anlattıkları kadar var mı? Bende iki ürünü de var. Yani Foreo Luna Mini 2 ve UFO'su var. Bu maske, bu da yüz temizleme ürünü. Şimdi şöyle söylemem gerekirse bu yüz temizleme ürününden birazcık bahsedeceğim. Bu yüz temizleme ürünleri biliyorsunuz ki Foreo'nun antibakteriyel. Diğer markalarda bu şekilde antibakteriyel ürünler var mı bilmiyorum. Benimki bayağı bildiğiniz böyle minik, öyle çok da büyük bir ürün değil. Özellikle cildinizi temizlerken çok fazla bir baskı yapmadan şu şekilde cildinizi güzelce gezdirdiğiniz zaman bu ciltteki pütürleri, işte bu özellikle burun çevresindeki kirleri çok çok güzel temizliyor. Ben bunu duşta kullanıyorum ve aldığım günden beri gerçekten size yemin edebilirim bir kere şarj ettim. Yani ben bunu aldım, ne zaman aldım? 1,5-2 yıl olmuştur ben bunu kullanmaya başlayalı. Ve o zamandan bu zamana kadar daha bir kere şarj ettim ve her yere götürdüm. Yani her yere taşınabiliyor. Oldukça rahat, konforlu bir ürün. Özellikle bu ürünü kullanırken cildinizde aktif bir sivilce varsa o bölgede kullanmayın. Çünkü Hangi ürünü kullanırsanız kullanın, sivilce olan bölgede kullandığınız zaman o sivilceyi siz yayarsınız. Sivilceniz yoksa, aktif bir sivilceniz yoksa bunu bu şekilde cildinizin her yerinde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bir de bu tarz ürünleri kişisel tutmanızda fayda var. Ev halkından herhangi birine bu ürünü kullandırtmayın. Sadece siz kullanın. Dediğim gibi muadilleri var, yok değil. Yani aslında bunu araştırsanız görebilirsiniz. Kullanan kişilerin yorumlarını da görebilirsiniz. Ama bence antibakteriyel olup olmadığını araştırın. Çünkü antibakteriyel olmayan ürünler bir zaman sonra cildinizde çok büyük hasarlara da sebep olabilir. Ben dediğim gibi bunu 2 senedir kullanıyorum ve bu zamana kadar hiçbir şikayet yaşamadım. Sadece aktif sivilceniz varsa onun üstüne getirmemeniz gerekiyor. Çünkü sivilceyi dağıtıyorsunuz. Onun dışında şu arka kısmındaki kalın silikonları ben hiç kullanmadım. Bu da yine aynı şekilde burun çevresinde falan ama benim şu ön tarafım bana yetiyor da artıyor bile. Böyle cildimi temizlemekte çok başarılı bulduğum bir ürün. Böyle bir maskemiz var. Bu Avon markasının Golden Sleep Mask, yani gece maskesi. Ben bayağı kullandım bu ürünü. Bitmeye çok az kaldı. Bu bir gece maskesi. Bunu cildinize sürüyorsunuz. Bu şekilde uyuyorsunuz. Daha sonra sabah kalktıktan sonra yıkıyorsunuz. Bu cildinize gece boyunca nem sağlıyor. Böyle gerçekten cildinizi yatıştırıyor ve sakinleştiren bir ürün. Kore formüllü bir ürün. Gerçekten çok başarılı ve gerçekten çok güzel bir ürün. Hani kullanmanızı tavsiye ederim. Avon'a bakabilirsiniz. Ürünlerin linkini eklemeyi düşünüyorum. Bulabilirsem hepsini tek tek ekleyeceğim. Aklınıza takılan bir nokta olursa oradan bakabilirsiniz. Şimdi gelelim asıl benim favori maskeme. Gerçekten bunun hakkında çok video çektim. Bir videomda daha bahsetmiştim. Instagram'da beni takip ediyorsanız eğer, ben normalde kremimi, serumumu, işte maskemi bu ürünle uyguluyorum. Yani bu ürünün verdiği T-sonik titreşimler, işte kırmızı ışık, mavi ışık, mor ışık vesaire. Bunları ayarlardan çok rahatlıkla kendiniz ayarlayıp kullanabiliyorsunuz. Hemen şimdi size de göstermek istiyorum. Bu şekilde ürünü açtım. Uygulamamı açıyorum. Ve burada görmüş olduğunuz gibi bütün kullandığınız cihazları görebiliyorsunuz. Hemen buradan başlat diyorum. Şurada ayarlar kısmı var. Ona tıkladığınız zaman kırmızı ışık, yeşil ışık, mavi ışık, T-sonik titreşimler, bunları açıp kapatabiliyorsunuz. Ayarını kendiniz belirleyebiliyorsunuz. Sıcaklık, soğukluk, bu ayarları kendiniz seçebiliyorsunuz. Ayarlar kısmından bunu herhangi bir ürününüzde, yani cilt ürününüzde kullanabiliyorsunuz. Mesela bu ürünü kullanmaya başladığımdan beri nemlendiricimi bununla uyguluyorum. İşte maskesini bununla yapıyorum. Serumumu vesaire bu ürünle uyguluyorum. Yani kısacası bu kapsamlı bir ürün. Yani tek böyle hani bir maskeyle kullanılan bir ürün değil. Aslına baktığınız zaman çok çaplı her şeyle kullanabiliyorsunuz. Gerçekten çok beğendiğim bir ürün.
Foreo'nun UFO'suyla en çok kullanmayı sevdiğim maske de bu görmüş olduğunuz yeni çıkan Ice Berry maskesi. Bu gerçekten cilde inanılmaz bir nem veriyor. Yani böyle ben bunu uyguladığım zaman cildiniz o kadar böyle nemli nemli oluyor ki böyle dolgunlaşmış hissediyorsunuz. O etkisini çok seviyorum ve gerçekten çok beğeniyorum. Bunları şimdi videonun sonunda deneyeceğiz sizinle beraber. Vuti'nin bu şekilde göz kremi var. Bunu gerçekten çok beğeniyorum. Görmüş olduğunuz gibi bayağı da kullanmışım. Dibini gördüm yani. O kadar güzel nem veriyor ki yani bu göz çevrenizi çok güzel nemlendiriyor. Özellikle dün gece sürmüştüm ve hala şu an o nemi hissedebiliyorum. Yani cildimde, göz çevremde hiçbir şekilde kuruluk yok. Bu ürünü çok seviyorum ve çok başarılı buluyorum. Dediğim gibi bunun linkini, ürünün işte şeyini bulabilirsem aşağıya bırakacağım. Bakabilirsiniz. Ve Omega Skin Lab Retinol 05 serumu var şu şekilde. Bunu da çok seviyorum. Bunu da daha yeni kullanmaya başladım. Böyle gece yatmadan önce cildimi temizledikten sonra uyguluyorum bu ürünü. Sabah kalktığınız zaman gerçekten böyle dinlenmiş, sakinleşmiş bir ciltle uyanıyorsunuz. Onun dışında La Roche-Posay'in şu şekilde ben de bayağı 6-7 tane testleri olan bir ürün vardı. Bu da Hyaluronic B5'ti sanırım ismi. Buraya ekran resmini koyarım bu serumun. Bu gerçekten cildinizi inanılmaz derecede üst seviyelere çıkartan bir serum. Cildi çok güzel nemlendiriyor, çok güzel sakinleştiriyor, çok güzel böyle bakım yapıyor. Hani cildinize evet bu ciltte bir işlem yapılmışcasına bir ışıltı bırakıyor. Sizinle beraber şu makyajımı çıkartacağım çünkü yani böyle gün içerisinde evde asla makyajla oturabilen ya da makyajla durabilen bir insan değilim. Yani asla yapamam bunu. Şimdi şu şekilde saç bandanamı taktım. Şimdi ilk olarak hemen bir pamuk alıp geliyorum. Neutrogena'nın ürünüyle makyajımın fazla kalıntısını alıyorum hemen. Şu şekilde hemen makyajımı çıkartıyorum. Bakın. Yani etkisini görüyorsunuz. Bayağı başarılı bir ürün. Biliyorsunuz ki bu makyaj temizleme sularının içerisinde makyajı çıkarmak için kullanılan bir kimyasal var. Bu şekilde bırakırsanız bu cilt temizlenmiş olmuyor. Bunu bilin yani. Bunu bir önce anlaşalım sizinle. Şimdi yüzümü hangi ürünle? Bugün bu ürünle temizleyeceğim. Hemen Foreo'ma sıkıyorum. Ve Foreo'mu açıyorum. Kullanmaya başlıyorum. Bu şekilde uyguluyorum.
Şimdi gidip yüzümü yıkayıp geleceğim hemen. Cildimi güzelce yıkadım ve havlu kağıdımla kuruladım. Normal havlu kullanmamızı kesinlikle önermiyorum. Çünkü normal havlular ne kadar yıkasak da her zaman bir bakteri oluşturuyorlar. Ben sadece elim için normal havlu kullanıyorum. Onun dışında yüzüm için sadece bu ürünleri kullanıyorum. Havlu kağıtları kullanıyorum. Şimdi cildime güzel bir maske yapacağım. Yine bunu Foreo'mla uygulayacağım ve bu Iceberry'yi kullanmayı düşünüyorum. Çünkü bunu gerçekten <laughs> çok sevdim. Yani cildinizde o kadar güzel bir etkisi oluyor ki. Foreo'mun şu şekilde bir halkası var. Onu çıkartıyorum. Maskeyi yerleştiriyorum. Halkasını kapatıyorum. Aynı şekilde uygulamayı da açıyoruz. Başlat diyorum. Şu paketin arkasındaki barkodu uygulamada ürünü seçerek okutuyorsunuz. Başlat diyorum, okutuyorum ve görmüş olduğunuz gibi nasıl yapmanız gerektiğini söylüyor.
UFO aktif maske zihninizin ve vücudunuzun.
Şimdi bu aşamada isterseniz terapiyi dediği gibi tekrarlayabilirsiniz. İsterseniz bu cihazı suyun altında güzelce yıkayabilirsiniz. Ben gidiyorum, maskemi yıkayacağım. Daha sonra çünkü kremleri uygularken kullanmak için. Şimdi maskemi vesaire yıkayayım, geliyorum. Geldim ve cildim şu an o kadar yumuşak yani size şu an gerçekten anlatamam. Keşke gelip dokunabilseniz. İnanılmaz bir yumuşaklık var şu an cildimde. Etkisini gerçekten çok çok seviyorum. Serumu uygulayacakken kameranın şarjı bitti. Ben serumumu uyguladım, kamerayı birazcık şarj ettim ve geldim. Görmüş olduğunuz gibi zaten cildim şu anda inanılmaz parlıyor. <laughs> Şimdi bu aşamada neler yapacaksınız? Hemen bir nemlendirici uygulayacağız. Şöyle bir bakıyorum hangi nemlendiriciyi uygulasak diye. Şu Neutrogena'nın nemlendiricisini uygulayalım. Ben normalde şey de kullanmayı çok seviyorum. Bepanthol'ün biliyorsunuz nemlendiricisi var. Özellikle böyle kaşıntılı dönemlerimde, yani bu burun çevresindeki kaşıntılarıma çok iyi geliyor. Hafif bir nemlendirici ama benim için yeterli bir ürün. Bu da aynı şekilde hafif bir ürün bu arada. Şu şekilde fındık kadar alıyorum ve bunu serumumun üzerine uyguluyorum. Serumun üzerine uygulanması bence nemlendiricinin etkisini çok çok daha arttırıyor. Cilt bakım rutinim bu şekilde. Dediğim gibi ben kendimde yaşadığım, kendimde gördüğüm problemleri ve onlara uyguladığım ürünleri size gösterebilirim. Kullandığım, deneyimlediğim, memnun kaldığım tüm ürünleri size gösterdim. Umarım hoşunuza giden, bilgilendirici ve keyifli bir video olmuştur. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda yine görüşmek üzere. Hoşçakalın.